Abi bir çorba parası be abi ya.
Sağ ol kardeş.
Abi ya.
Hanımefendi merhaba. Gideceğiniz yere kadar bırakalım. Prenses, kime diyorum ben? Güzel kadın. Hanımefendi buyurun. Yardımcı olayım size.
Yağmur! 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 Abi öndeki arabayı takip et. Ya bunlar nereye gitti ya? Abi gri bir arabaydı. Biraz daha hızlı gitsene.
Ne yapıyorsun ya? Çek şu elini. Dur şurada ineceğim ben.
Daha yeni bindin canım. Neyin nesi?
Dur diyorum ya sana, dur ineceğim.
Ya kızım bir rahat dur.
Ya dur diyorum, dur sana ineceğim. Dur dedim sana. Dur.
Ya kızım kapat şunu.
Dur dedim, atarım ya.
Kapat şunu.
Ya dur sana.
Ya kapat şu kapıyı.
Dur atacağım kendimi. Dur. Dur dedim. Dur.
Sen dursana sağda baba. Ne kadardı?
Gel buraya.
Bırak.
Gel arabaya gel.
Bırak.
Gel buraya.
Bırak.
Gel buraya arabaya.
Ya bıraksana. Ya bıraksana beni.
Gel.
Ya bırak beni. Ya bıraksana.
Gel dedim sana.
Bıraksana lan kızı! Bırak! Bıraksana!
Hayırdır sana ne?
İstemiyor lan, anlamıyor musun? İstemiyor! Türkçe anlamıyor musun sen?
Sen kimsin lan?
Azrail'im lan. Azrail'im, tamam mı? Yakından tanımak ister misin ha? Yakından tanışalım mı? Akıtayım mı lan kanını burada? Akıtayım mı kanını? Ha? Bir ama. Yürü git pislik.
Kız ne oldu, iyi misin? Allah'ım bir günde romantik komediye bağlasak. Yani hep mi dram bize? Tamam, kapat şu çeşmeleri bak. Kurtuldun işte. E, gitti herif. Kimdi o hayvan?
Tanımıyorum.
Tanımadığın öküzle ne işin var kızım ya? Nereden tanıyorum ben bu kızı? Bir yerden çıkartacağım ama. Hadi kalk. Tezgahı yeni kapattım. Seni şuradan bir arabaya bindireyim, evine git.
Eve gitmek istemiyorum.
Anlamadım.
Yağmur! Neredesin sen? Kimdi o adam?
Sana ne ya?
Allah aşkına bir dinle lütfen ya. Lütfen bir kere olsun bak. Ya farz et ki ben ben değilim, sen sen değilsin. Farz et ki biz hiç tanışmadık, ben hiç sana aşık olmadım. Farz et ki ben sadece bir avukatım. Bir dinle ama.
Aşk diyor, duydun mu?
Hadi, hadi gidelim biz buradan.
Yağmur. Yağmur nereye?
Seni ilgilendirmez.
Hakikaten kız nereye?
Sana.
Bana mı? Allah'ım hep beni bulur böyle acayip işler. Geliyor. Kız vallahi geliyor. Bu kız öldürülen o iş adamının kızı.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. The person you have called cannot be reached at the moment.
Ya farz et ki ben ben değilim, sen sen değilsin. Farz et ki biz hiç tanışmadık, ben hiç sana aşık olmadım.
Kaldın öyle heykel gibi. Neye bakıyorsun? Beğenmediysen
Ha, ha yok. Ondan değil.
ben Meral.
Memnun oldum.
Geç otur. Davetsiz misafir.
Seninki daha gitmemiş. Kedi yavrusu. Bekliyor dışarıda. Aşık bu, aşık. Ben sana bir kahve yapayım, kendine gelirsin. Sonra anlatırsın bana hikayeni. Hı? Mis gibi de koktu. Al iç de ayıl. Ya da ayılmadan bayıl.
Babacığım.